Herkese merhaba. İşte şehrimi gösteriyorum. Herkese gösteriyorum. Aha. Arkadaşlar donduğuna bakmayın. İnternetsiz oynuyorum da. Zorla ya. Donmasa arkadaşlar çok iyi olacak. Arkadaşlar çok uzun donduğu için. Tamam. Bak sinir oldum oyun. Niye kapanmıyor kapı? Geldi. Ama burası evim benim. Ben mal mıyım? Ne içini gösteriyorsun arkadaşlar? Göstereceğim işte. Ama sadece evimin içini gösteriyorum işte. Üst katlar önemli arkadaşlar. Üst katlar göstermem. Hiçbir evde üst katlar göstermem. Şaka yaptım. Burada marketimiz var. Allah. Oğlum bak. Doğru düzgün gösterin ya. Burada şelalemiz var. Burada lokanta var. Burada Türk bardağı var. Yaşasın Türk'ümüz. Burası benim evim işte. Arkadaşlar çok özür dilerim donduğu için ya. Burada iki tane havuz var. Özel. Birisi Gizem'in. Birisi benim. Burada toplantı yeri var arkadaşlar. Burası Gizem'in evi. Daha arkada köy var arkadaşlar. Burada göstereyim.
No. Sonuçta şurada şöyle bir tane kule var. Bu da olmasa abi şu. Sonra arkadaşlar sokak lambaları var işte. Şöyle sokak lambaları var. Şöyle bir lokantamız var. Şöyle bir otelimiz var. En güzel burada tatil yerleri var. Burada da var aynısı onlardan. Burada stadyumumuz var arkadaşlar. Daha bakın 2 metre. Ve bak burada otelimiz var. Daha arkadaşlar geliştireceğim ya. Arkadaşlarım olsun, villa falan yapacağız. Bu da arkadaşlar çok güzel gizemli şeyler var. Korkulu korkulu. Bir beş hoş varmış. Bu beş hoş çok sağlakmış. Denizin üstünde arkadaşlar. Sonunda indiydi arkadaşlar ya. Çok özür dilerim donduğu için. Tam geziyor böyle. Gel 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 gel. Koy koy. Bakın arkadaşlar. Buradan bir takım şu aralardan bir takım. O yüzden şu buralara çizgi çektim. Sonra bu taraftaki takım bir takım buraya geçiyor. Bakın arkadaşlar bir takım buraya geçiyor. Bir takım buraya geçiyor. Sahaya geliyorlar. Bak yine inek falan girmiş. Neyse ben size göstereyim yine. Bu da kaleler var. Böyle. Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik dermişim. Arkadaşlar uçan bak. Uçamıyorum. Bir beş hoş varmış. Tren yolumuz falan var arkadaşlar. Burada köprü var.
Daha silahçı falan var arkadaşlar, durun ya. Niye gidiyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz benim videoma arkadaşlar? Böyle olmaz ama. Niye like atmıyorsunuz? Niye? Niye? Like, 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 like. Like atmıyorsunuz arkadaşlar.
O değil o pembe göz kutudakini. Bilmiyor musun?
Anne dur az.
Ağzımın içinde nerede? Kız orada ya kız.
Anne vurma. Burada silahçı var arkadaşlar. Siz onların kusuruna bakmayın. Annem tartışıyor yine. Her zamanki halleri. Bak burada tren yolu var, görüyor musunuz arkadaşlar? Şurada. Şurada. Oradan gidiyorsunuz, buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Burada da böyle evler var. Arkadaşlar nasıldı videom? Bir dahaki bölümde de köyü göstereceğim arkadaşlar. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Ha arkadaşlar bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Yediğiniz yemekle. Allah'ım arkadaşlar, Allah'ım inşallah sizi organ hastalarından korur. İyi bir aile olmanızı nasip eder. Amin. Görüşürüz.